Hepinize merhaba arkadaşlar. Roblox serüvenimizin ikinci bölümündeyiz. Bugün de çok farklı bir oyun oynuyoruz. Rastgele bir oyuna girdim.
Arkadaşlar, adını bildiğim oyun. Zindandan kaçış oyunu. Burada dikkat etmen lazım.
Dikkat bizim göbek adımız kardeş. Aşağı atlayacağım.
Bak, Bak kenarlardan gideceksin, kenarlardan.
Tam nereden gidiyoruz?
O kadar bot olma bak. Kenarlardan, o kenarlardan, arkadan.
Arka nere kardeş?
Ya bakın.
Ha, bura mı? Şuradan. Şöyle mesela geçiyorum. Bura mı? Tamam, anladım anladım ben.
Bunlar siz boş ver.
Tamam kardeş.
Okumayı bilmeyenler okumasın, okumayı bilenler okumasın. Hem bu hem bu kısmı.
Tamam, sus Suriyeli kardeş.
Buradan kutulardan atlayacaksınız. Sen Ki.
Allah'ım. Arkadaşlar, 1,5 yıldır bilgisayar oynuyorum.
Arkadaşlar, yeni oyunu diyor. Bak ben söyledim oyunu, yoksa oynamazdı.
Yalan söyleme, ben o gün oynadım.
Zor oyun ha.
Çok zor.
Benim için çok kolay.
<laughs> Umut kendini
Sizin için
Niye?
Hayır de, hayır de.
Takipçilerimizi sevmiyor musun sen?
Tamam. Onların için zor olabilir. Niye biliyor musun? Abone sayısı.
Bana abone sayısıyla oyun farklı renk.
Ya yani şimdi onlar oyun oynadığında abone olmazsa zorlaşır oyun.
Ha, diyorsun ki abone olun, kanalımız ve ailemiz büyüsün.
Abone olursa.
Bak, atlama yerlerini söylesene oyun oynadıysan.
Arkadaşlar Ben bir tur oynayayım mı? Şuradan geçeyim mi istiyorsunuz?
Yok, gerek yok ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz, zıplama modunu aldı.
Tamam, şimdi geçeyim mi?
Arkadaşlar zaten beni biliyorsunuz.
Geçeyim mi?
Level Pro 0 onu şey yazıyorsunuz.
Bak atlayamadım.
Sonra ben de çünkü.
Şimdi yine deneyelim.
Aa, abimiz Yaşar vallahi deneyecek inşallah. Ali bak atla. Ha, tamam, güzel oldu ha. Bekle arkadaşlar. Bak Ali. Böyle mi Ali? Kendine oynuyor.
Böyle he öyle oynuyor ya. Bak yine gitmişsin.
Kendine
Sen çıkmıyorum. Sen yine ben oynayayım.
Bak yine deniyor. Bu sefer ya bir bölümü yarım saatte geçemedik.
Ben geçtim ama.
Bu tarafa da geçemezsek videoyu durduralım.
Chat.
2 dakika geçelim.
Arkadaşlar bakın buradayız.
Bir yarım saat sonra geçtik.
Arkadaşlar burada hiç kimse bilmiyor. Sadece ben biliyorum. Abone olanları söyleyeceğim tek.
Ya bir sus, abone oldular zaten.
Bakayım mı, göremiyorum şu anda. Abone izleyeceksiniz.
Yorumlarda belirtin kendinizi. Bak Allah'ım ölüyorum duruyorum.
Allah'ım. Buna bilgisayarı verdik de bu geçemiyor ya.
Yarın da farklı bir video çekek ya.
Zaten sen oynuyorsun.
Oyun videosu değil.
Aa arkadaşlar kendisi öldü.
Ya kendim %100, %100. %100 %100.
Arkadaşlar bak şimdi kendisi gene ölecek.
Bakın hile modunu buldum. Aa, üstüne çıkınca da mı ölüyoruz?
Evet. Sen yeni mi öğreniyorsun?
Evet.
O zaman git buradan. Ali bir daha ölürsen bu odadan çıkacaksın. Ölmemeye çalış. Hıp hızlı geçeceksin burada.
Yarın da bir spor salonuna gidelim. Zaten her sabah gidiyoruz ya.
Arkadaşlar geçtik. Geçtik. Chat. Chat oraya. Bizden her oyun beklemişsiniz.
Aa, yarın oyuncu klavyesi almaya gidelim mi? Mouse'u falan.
Ya bir de bilmiyorum belki ben.
O gün bir tane klavye seti aldım.
Gideriz.
Bozuk çıktı, geri verdim.
Arkadaşlar yalan atıyor. Bozuk çıktı, geri vermedi. Bozuldu, hala evde kalıyor. 400 verdi mi?
Lan verdim verdim ben. Evet.
400 milyon almıştı yani 400 TL'ye. Bizim dil şeyimizde öyle geçiyor yani. 400 milyona 400 TL diyorlar.
Ya eski.
Burada bilmiyorsun inşallah. <laughs>
Ya şu yetersiz Robux diyor ya, çıldırıyorum. Oğlum dokunmuyorum, kaptırıyor kendini.
Bak düzgün oyna Ali, tamam mı?
Ne diyeceğim?
Arkadaşlar bu işte çok sıkıntılı.
O ilk defa geçtiğini gördüm Ali.
Eğer GTA 5 ya da Minecraft videoları istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Haftada bir video çekeceğiz dedik. Haftada iki oldu arkadaşlar. Belki üç de olabilir.
Bir dakika bir dakika. Niye beğensinler? Zaten onlar beğeniyor. Niye söylüyoruz ki biz?
Bak ben.
Bana salsana.
Yok. Sen geç otur koltuğuna.
Letgo'dan bir ay nereden sipariş etmiştik? Yanlış yere gidiyorsun.
Neyi?
Koltuğumuzu. Orijinal. Bir tane yerden sipariş etmiştik.
Trendyol.
Ha evet. Yani böyle pahalı, ucuz sipariş etmiştik. Bize pahalı geldi. Yani böyle 6000 TL'ydi. 7000 8000 uygulandı.
Dur, dur, ayağını öyle yapma.
Sizi bırakıyorum baş başa.
Sen nereye gidiyorsun? Arkadaşlar yine durdurup geç. Arkadaşlar nasıl oldu anlamadım. Oyun bug'a girdi. Normal.
Yanlış.
Yürürken
Yanlış yere gidiyorsun.
Normal yürüyorum. Orta taraftan öldürüyor beni. Şimdi göstereceğim size aynı şekilde. Burada bir bakın. Dönüyorum, o kenardan yapıyor.
Arkadaşlar bana verse ben çok iyi yaparım diyorum.
Bence Kapatalım bu videoyu. Size görüşürüz diyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi akşamlar, görüşürüz.